Komutan. Duyayım mı la beni?
Kimsin sen?
Bak, bir arkadaşın var burada. Seninle konuşmak istiyor. Adamın son arzusudur. Kırmak olmaz değil.
Senin aleyhinde ifadeye zorluyorlar beni. Seni yakmam. Satmam. Hakkınızı helal edin komutanım.
Celil! Celil neredesin?
Arkadaşın çok özlemiş seni, bileyim mi? Beklik komutan ha.
Kordon! Ses ver! Celil! Ulan dokunmayın lan! Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et.
Komutanım, farklı bir frekanstan çağrı geldi.